Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco başına dert aldı, ama çok tatlı bir dert. Gaziantep maçında oyuna giren iki Brezilyalı Fred ve Talisca'nın gösterdiği performans Alman teknik direktörü Beşiktaş derbisi öncesinde derin düşüncelere sürükledi. B E Ş İ K T A Ş A kayıp sekiz ila dokuz farka götürür, altı puan geride oldukları Galatasaray'ın lig ikincisi Trabzonspor'a da takılmaması durumunda Fenerbahçe, Beşiktaş deplasmanına mutlak üç puan için çıkmak durumunda, çünkü aksi bir durumda Galatasaray'la puan farkı sekiz hatta dokuza çıkabilir ki, bu da ligin daha Kasım ayı gelmeden bitmesi anlamına bile gelebilir. E D S O N ve A S E N S I O A güveniyor ama, Tedesco aslında Edson Alvarez'e de Marco Asensio'ya da çok güveniyor, ancak Edson oynadığı anlarda İsmail Yüksek'in tek ön libero oynarken gösterdiği performansı göstermesine engel oluyor. Asensio ise kaleye çok uzak kalıyor. dokuz maçta altı yüz yirmi üç dakikada iki gol ve bir asist katkısı verebildi. Talisca, ligde on maçta beş yüz doksan üç dakikada beş gole ulaştı. Kerem içeride ve dışarıda çok farklı. Alman teknik adam ayrıca Süper Lig'de, iki asist, başka Avrupa'da başka, üç maçta üç gol, futbol oynayan Kerem Aktürkoğlu'nun performansından da çok mutlu değil. İki kanatta benzer özellikleri olan, Dorgeles Nene gibi, oyuncular yerine Oğuz Aydın'ı on birde sahaya sürmeyi de düşünmeye başladı. Özellikle derbinin dün yapılan taktik idmanında Talisca, Fred ve Oğuz'un as takımda, Kerem, Asensio ve Edson'un ise yedek takımda yer alması dikkat çekti.